Vuruyor lan. Şş, Halil.
iki yüz vuruyor.
Ha bu da
Keskin nişancı bakayım.
çok iyi ya. Baba.
Şu iki yüz altmış vuruyor. Bu iki yüz altmış vuruyor abi.
Ama o kanka o seri değil daha baksana bu. Bak hadi. Şş, bana bak bak.
Ya.
Halil. Sen şuradakini at, ben buradakini atacağım. Bakalım hangimiz daha seri atacak.
Tamam. bir, iki, üç. Abi seninki daha seri ama şöyle de bir şey var. Şu silah kaç vuruyor? otuz altı. Geldi mi Şenol?
Ne geldim? Dikkat etmem gereken bir şey var mı?
Şimdi gel ben sana az çok bir şey.
Kanka burada silahlarla oynuyorsun sen.
Kanka burada aynen. Burası antrenman sahası. Silahları falan keşfediyorsun. Bir şeyler bir şeyler. Adamı <laughs> niye vurdun?
Abi beni niye vurdun harbiden ya?
Geç, geç kaldın o yüzden.
You see that?
Ya abi hiç sorma ya.
Kanka ya, böyle görev yapacağız şimdi göreve.
Tamam, birinci görev daha.
Burada silahlar...
Bu. Halil ha bu silah vurdu iki yüz yedi.
He, hikaye.
Ben bu silahı çok sevdim ya.
Tamam sefer ol. Tamam, nasıl başlıyorduk hikayeye? Anıl,
Eh.
hikayeye başlayalım mı?
Eh.
Sesini az kısayım da.
Ha, o, oyun sesini bayağı kıs kanka. Bayağı bu bari zombile.
otuz iyi mi ya acaba?
İyi.
Hadi yapalım görev hadi. Bana burada ünlem çıktı. Bunlara uğramam mı lazım benim?
There's a new world out there, a ridden
Sol da mı ünlem?
Yo, şeylerin üstüne evet yeni ihtiyacım yok.
world, and you're going to need all the help you can get. That's where the card system comes into play.
Onlara tıklıyorsun. Kanka burada görev
Stack your deck with cards that can help turn the tide of battle.
e, kırmızı kutucuk var. İkmal.
Player cards make you stronger and can give you the edge you need in your fight against the Ridden.
İkmal hatları falan yap, yapıp kendini geliştiriyorsun.
And believe me, you'll need it, as the director will be playing corruption cards to try and stop you.
Çözeriz daha herhalde. Daha ilk giriyoruz.
At the beginning of each run, and every time you enter a safe room, the director will modify and randomize gameplay with corruption cards. This ensures that no two playthroughs are
Görev yaptıkça bu kart alıyoruz biz.
Hı hı.
ever the same.
Tamam.
Each player has their own deck of player cards that can help themselves and their team through buffs, boosts, damage resistance, and more.
Bir dakika. Heh.
Her oyuncunun kendi kartı bulunur diyor.
After you know what you're up against, you can attempt
Evet başlıyoruz.
İlk görev değil mi?
Hı hı.
It's good to see you.
Chris?
Mom.
<laughs> Long time no see.
I was beginning to think you weren't coming.
No more freebies, Ren. You want the supplies? You need to put aside your difference with Phillips.
Yeah, I'm done playing soldiers for him. You should be too. Come on, Chris. Well, don't tell me you're still falling for his B S. Especially after what happened to Jason.
Don't bring my son into this. Look, you know how I feel about Phillips, but he's right about one thing. This is a war.
The general's just clinging to the glory days. There's no chief left to hail to. Or that I'd want to.
Look, I get it.
No, you don't. Okay, we're surviving here. Rebuilding.
Surviving's not enough. We've got to fight.
Now, we don't need to do anything. All right, when was the last time you saw Ridden in any numbers? Hmm?
İzliyorsunuz mu? Atlayalım mı?
Hayır, at, atlamayalım. Ulan çok iyi be.
Oyun güzel ya. Valla benim hoşuma gitti. Evet, şimdi bu kapıdan çıkacağız.
Hadi oğlum gelin lobiye lan.
God, I love Mondays.
Ne lobisi?
<laughs> No shit.
Lobiye de.
Oyundayız zaten şu an.
Hey,
Abi görevdeyiz ya.
Geçelim mi?
I got this.
He?
Oğlum takım gel ona bu alana da neredesin?
Abi şey, ara sahne izliyoruz şu an.
Ya ben şeydeyim.
Atladın mı onu sen?
Abi canım ne bekleyeyim onu?
Tamam. Ben de hazırım.
Kanka ben izlemem lazım ya.
Oğlum o bitmiyor lan.
Nasıl bitmiyor ya?
Bitmiyor tabi lan, o beş dakikası var.
Aynen.
Tamam kurtuldu işte bunlar. Aa geldim. Bitti. Ee, birinci bölüm diyor. Tamam. Şey diyeyim ben. Karakter seç diyor. Hangisini seçeyim lan? Hoffman.
Tam bu kart seçtin mi? Yakma kartı.
Ee, saldırı hareket.
Ekle onu ha.
Sarışınla mor, mor kara arasındayım. Hangisini seçeyim? Ya da şu ya da şu masum kırmızı gözlüğü mü seçsem?
Mor karı.
He? Mor karayı seçtim
You want the best, you pay for it.
Bir tane karı lazım bize moruk. Evet. Hazır olduğunuzda başlayın. Geldin sen de Carly.
Çöküş kartları diyor. Hazır diyorum. Tamam. Herhalde tamam. Değil mi?
Take a moment, people.
Evet, evet, evet.
Let's just assess the situation here. We survived the collapse. We can survive this.
Rover two, this is Hope one. Do you copy?
Ha, bunu alamıyor muyuz?
We're here. Barely.
Need all cleaners back at the Ville.
Alabiliyorsun. E'ye basıp alabiliyorsun.
Pronto. Hard copy?
Pamuk senin silah var burada ha.
Hope one out.
Time to get moving.
Ha.
Pamuk. Ha burada, ha burada.
Hangisinin ha bu mu?
Ha burada, ha burada.
Tekne.
M bir A.
Wow! It's like Walmart in here.
Ben ağır makineliyim ya.
Okey. Tamam.
Tamam, hazır, hazırsanız üste gelin.
Over there.
Hazırız.
Abi gel. Bir dakika ya. O, onu açtı mı sen? Ha, açtın değil mi?
Time to move.
Ben almadım bir şey. Tamam. Açtılar kapıyı. Go. Go. Burada çatışıyoruz Şenol.
Geliyorlar.
Need to get up high, see the lay of the land, know what trouble we're getting into.
Kanka bunun kolay seviyesini seçtim değil mi?
Aha, aynen. Pek kolay değil ama emin ol. Aynen lootları yapalım abi.
Loot mu yapıyoruz?
Ha, şey alt, altın falan topluyorsun, yerde oluyor.
Nerede yapıyoruz?
Ondan toplarsan şey alabiliyorsun.
Evet, bunun bilgisi bana verilmedi. Bak hep son Mohikan alıyor. Tamam yukarı mı çıkıyoruz?
Aha. Ne? Lazım değil. Bu ne?
Oğlum burada şey var lan, buz var.
Varsa at o kardeşim.
Geldi.
Buna keskin nişancı. Bunu cephane.
Bu bir şey almak için E mi ya?
E E.
İlk yardım ilk yardım dedi az önce.
This isn't looking good. Walker, if I didn't know better, I'd say you were trying to kill me.
Kanka sağ tıkla nişan alıyorsun ha.
Biliyorum kanka. Lay!
Bak işte böyle.
Fuck, it's taking my skin off!
İyileşme nasıl oluyor? Kendin mi iyileşiyorsun?
Kanka iyileşmen varsa orada çıkıyor, kullanabiliyorsun sağlık kiti. Yoksa naneyi yiyorsun. Şöyle dışarı çıkalım.
Shit. I'm sorry, Ren. Come on. We need to keep moving. I'll do this.
Gelin ha buradan şey toplayın.
Köprüyü indirmek için şey diyor.
İndir. Mevzu başlasın.
İndirelim abi.
Tut işte.
Come on, girl, you can shoot better than that.
Oğlum biz siz de ateş edin de amına koyayım geliyorlar. Lan!
Watch my back!
Oğlum niye ateş etmiyorsunuz? Kafayı mı yediniz?
Etmeyerek mi?
Kafayı mı yediniz?
Etmeyerek mi?
Uh, need that.
Ha, hadi hadi.
Üstüm başım kan oldu lan ama.
Sen daha neresen ya?
Durun durun durun.
Reloading!
Biz hep böyle zombi mi öldürüyoruz kanka?
Ha,
Değişik görevler var mı?
Watch your line of sight!
Bir yerden bir şey almak gibi.
böyle zombi.
Burada molotof var kanka, al onu.
Bak dışarıda dışarıda lavuk.
Düştüm altına lan.
Abi dur. Tam öldü. Almak için E'ye basılı tut diyor. Sana yardım ediyorum dur.
Fuck this.
Ben daha düştüm.
<laughs> Ay seni sikeyim belanı.
Neresi sen? Oğlum dur dur.
Thanks, brother.
Bir lavuk daha var orada.
Aha bir daha düştüm. Bu ne sikim iş?
Jim, try using your sights.
Thanks, Carly.
Morali morali olmayı morali.
Need to reload.
Benim canım az ya.
Yo iyi, gayet iyi.
Oğlum arkanızdan geliyor ya bu lavuk. Eyvah.
Gelsin gelsin gelsin, sıkıntı yok.
Oğlum Allah.
Sıkıntı yok. Ha burada ağrı kesici var.
Lavuk.
Kullanın onu.
Lavuk ölmüyor lavuk. Gel gel lavuk gel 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 gel. Heh, ölürsün öyle lavuk. Nerede hareket var?
Koş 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 gel. Tamam aldılar onu, aldılar. Eyvah yandık amına.
Ben öleceğim galiba.
Bir dakika gel yanıma, neredesin?
Buradayım.
Yanıma gel.
Buradayım. Neredesin sen? Neredesin oğlum?
Gel yanıma gel yanıma, arkadayım. Gel.
Yeah, I'm good.
Here, let me help you.
What the fuck?
You trying to get yourself killed?
Oğlum niye öldürüyorsun beni manyak?
Hayır, ağrı kesici bastım sana, tamam. Bastım değil mi?
Bastım mavi oldu.
Mavi oldu. Tamam.
Might be fun. Not for the things trying to eat me.
Bana vurunca canın gitmiyor kanka. Yani ş- acemi de gitmiyor. Bu kuşları niye ayağa kaldır? Eyvah.
Reloading!
Siktir.
Oğlum ne oluyor burada amına koyayım? Nereden geldi lan bu lavuklar? Eyvah.
You stink.
Kanka beni kurtar. Kurtar beni kurtar.
We're not gonna be so lucky.
Kurtar beni.
Kurtardım kurtardım.
Eyvah aşağı düştüm ben, ne yapacağız şimdi?
Daha iyi.
Better go find them before they get themselves killed.
V'ye basınca bıçak atıyor, bilgin olsun.
B'ye.
V, V, Van'ın V'si.
Drove for a while. Made a good living, too.
Can neyle basıyorduk dedin?
Bandajın varsa basabilirsin.
Taking a beating.
Neyle basıyoruz?
Burada beş veya üç veya dört.
They done?
Kanka hepinizin hepinizin canı var.
Güvenli odaya girelim. Güvenli odaya girelim.
Benim niye yok ya? Kanka oraya nasıl gittiniz?
Need that.
Neredesin sen?
Gelin buraya.
Koş koş koş. Shift'e bas koş. Güvenli odaya gir.
Güvenli oda yanıyor amına koyayım. Nasıl güvenli oda?
Gel, orası değil, orası değil. Çıkın oradan. Gel bu tarafa gel. Gel gir içeri. Abi gel.
Need to fix this.
Aman koyayım. Bunun bura ne işi var ya?
Move it.
Oh, fuck no!
Hadi hadi.
Try using your sights.
Oğlum niye kapadınız?
Cepha.
Ha.
Cephanem bitmek üzere.
Tamam, dolduracağız şimdi.
Ha, bu tamamladık mı bunu şimdi?
Birinci bölümün birinci bö- bölümünü tamamladık.
Halil sanki bize daha mı az geldi
Ney?
oyun?
Kolay mı?